Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Başka arkadaş yok, Şevki var.
Evet.
Şevki, ne yapıyoruz? Bugün her bütçeye göre arabalarımızı, her hayale, her mutluluğa göre araba... Acayip acayip işler yapıyoruz. Abone hepsini birden bir gösterelim dedik yakınlarımıza. Bütün sattığımız arabalar hemen değerli oluyor.
Hangisini ama?
O bana niye haber vermedi? Buradan Facebook'tan, Instagram'dan atıyoruz arkadaş. Gören yakalayan alır. En fazla duran bir hafta duruyor. Tiggo hariç. <laughs> Altı ayda bizde. Hadi bakalım hemen başlayalım. Tiggo medal iftarımız. Hayatımızın otomobili. İstesek de kurtulamıyoruz. Harika bir şey. Allah'a şükürler olsun iki aydır ne arıza veriyor ne sıkıntı çıkartıyor. Hiçbir şey yok. Bunu kendim özel kullanıyorum zevk alarak. Kaldırımdan her yerden atlıyor geçiyor. Yakıtı az. Konforu en üst seviyede. Şöyle içinde göstereyim. Tabii ki bunu ilanlarımızdan takip edebilirsiniz. kırk beş kuruş kırk kuruş yakıtı var. Kar lastikleri var. Karda kaymaz, kar bulamazsınız. iki bin motor, yüz otuz altı beygir, tam otomatik, sunrooflu, klimalı çok güzel bir araba. Eskiden kötüydü ama. Mercedes'e başlayalım. Dayıların, dayı adaylarının, yumuşak sürüm, tümsekten geçerken atlamamak isteyenler, Mercedes'e bindim yıldızı görmeden yolu tutturamıyorum diyenler için ve otopark sıkıntım var, E kasa S kasa bana büyük gelir, C kasadan işimi görürüm diyenler için şöyle hatlarını falan bir göstereyim. Çizgileri, hatları.
Otomatiği yener,
Mercedes bu kadar şeyi bir araya koymaz değil mi Şevki? Sunroof koymuş, çalışıyor. Bin lira verdim mi çalışıyor abi. Bütün ayaklarını tamir ettik. Otomatik vites koymuş. Klima koymuş. Hidrolik direksiyon zaten altmış modelinde de var. iki yüz yirmi turbosuz dizel arkadaşlar. doksan beygir güç, güç üretir. Sıfırdan yüze herhalde on yedi saniye çıkar. Rampa aşağı biraz daha hızlı çıkar. Arabanın döşemeleri otuz yaşında bir arabaya göre mükemmel. Ya buraya adam herhalde kıçında çivi vardı, biraz yırtıldı. Torpidosunda zerre bir şey yok. Arka koltuklar pırıl pırıl. otuz yaşında arabadan bahsediyoruz. doksan dört model. Tam otuz olmamıştır. Neyse. O kadarsı bizi kurtarır. Çok güzel bir araba. Şiddetle tavsiye ediyoruz. doksan dört model, komple boyalı, her şeyi çalışan, yola hazır, Ordu'dan yeni gelmiş. Giresun'a gider, Rize'ye gider, Alayına gider. E iki yüz yirmi. E değil la, C iki yüz yirmi. Dizel. Bagaj bizim ofisimiz kuş sıçmış ama kusura bakmayın. Bütün malzemelerimiz burada. Şevki bundan vazgeçemiyor. Ben Tiggo'dan.
Buna ne istiyoruz Şevki? altmış dokuz dokuz yüz kampanya fiyatı. Mark Hakmar gibi. Şu torpidoyu bir daha göstereyim. Şevki arabayı biraz pis kullanıyor ama. Kendi temiz uşaktır. Neyse. Geçtik. Geldik şeye. Bunları tabii ki Çakır Auto Acıbadem'i Google'a da yazsan bulursun. Sahibinden de yazsan bulursun. Nereye yazsan bulursun. Anahtar nerede Şevki? Bu arabacı, arabayı bugün aldık. Buradan Garaj Otomotiv Hızır abiye teşekkür ediyoruz. Bizi arabasız hiç bırakmıyor. Kullandığı arabayı bile altından alıp satabiliyoruz. Şevki neydi bu?
Dizel otomatik iki bin on yedi model. yüz seksen iki bin kilometrede üç buçuk parça boyası, yedi bin lira hasar kaydı olan Megane dört.
Megane dört dizel otomatik taç paket.
Kaç?
Arabanın sol tarafında hiç boya yok. Bagajında yok.
Tavanında yok.
Tavanında yok. Dolu bile yok. Dolu da İstanbul'da değilmiş. Tatile gitmiş. Çamurluğu, arka kapısı, bu kapının yarısı ön tarafı boyalı. Bir de kaputta boya görünüyor. Şanzımanı, motoru. Bunları Çakır Auto Acıbadem yazarak YouTube'dan da izler. Detaylı videolarını izleyebilirsiniz. Bütün arabalarımızın videoları detaylı çekilip, fotoğrafları detaylı çekilip ilana ve YouTube'a koyuluyor. Şimdi diyeceksiniz fazla konuşma ama konuşmadan da satamıyoruz arkadaş. İçinde hiçbir deforme yok. Böyle güneşte bu iş olmaz ama özür dileyerek hızlı bir video çekeceğimiz için. Bu arabamızın da kampanya fiyat... Buna daha fiyat koymadık da Şevki.
yüz altmış iki buçuk.
yüz altmış iki buçuk lira. Daha ucuzu varsa gelin ondan beş yüz lira daha ucuza vereceğiz. üç buçuk parça boyalı. Dizel otomatik, bakımları yeni yapılmış. Bizden ucuzu yok. Bir de şey mi yapıyordu o kampanya? MediaMarkt.
A yüz bir de
A yüz bir de yapıyor. Ulan oğlum biz BİM'le yarışırız. A yüz bir nedir ya? Geldik arabanın en asaletlisine. Bizi şaşırtan araba. Fiat performans arabası. Değil mi Şevki? Albe'ye elli beşe sattık arkadaşlar. elli beşe kavga edilerek aldılar bizden. Linealar kapış kapış gidiyor. Bugün çöp bir araba altmış lira elli lira. Bu araba iki bin sekiz model altı ileri bir üç Fiat motorlu, multijet uzun ömürlü motorlu Opel Astra Sedan. C D T I yazıyor. Şakacı ama. dört lastiği sıfır. Kasa ok gibi.
çoğu yeri boyası.
Çoğu yeri boyasız. Nere? Dört kapı boyasız. Bagaj kapağı boyasız.
Çamur.
Tavan boyasız.
Sağ ön çamurluk boya.
Sağ ön çamurluk boyasız. Sol ön çamurluk ve kaputun ucunda boya var. Araba yine Çakır Auto Acıbadem YouTube ve sahibinden nokta com sayfasından bakabilirsiniz. Şu alttan kaldırıma mı bir yere vuruyor, airbag açıyor. Tek derdi airbag. Onları da orijinaline uygun bir şekilde yapıyoruz. Bunun kapıları açık mı Şevki? Açık. Adamsın. Hemen açıyor kapıyı Şevki. İçi pırıl pırıl. Şu torpido çok güzel. üç yüz yirmi beş binde bir araba. Koltuklarına zerre deforme yok. Gelin arabayı bir kullanın. Yola bir çıkın. Araba üç bin devirde yüz altmış beş yüz yetmiş kilometre yol yapıyor. altıncı vites. Eyvah. Ovle yıkıldık değil mi? Evet. <laughs> Arka koltuklarda deforme yok. Pırıl pırıl, geniş, kocaman. Bagajı hayvan gibi. Bagaj içeriden açılıyor. Şimdi onu açamayız. Bu arabadaki fiyatımız neydi Şevki?
yetmiş beş buçuk.
Bu arabaya öyle on numara indirim yapamıyoruz arkadaşlar. Çünkü hiç mütevazi olamayız. Araba gerçekten değerinde bir araba. Ama yetmiş beş buçuktan bir şeyler yaparız değil mi?
Yaparız tabii ki.
Eşek değil, hoş. Gel gelelim yaşam alanımıza.
Yani.
Ofisimiz, evimiz, her şeyimiz. Bayram Usta'ya selam olsun buradan. Rize'ye çay kesmeye gitti. Arabayı yaptı bize bıraktı. Allah razı olsun. Düğmesi nerede? Kapıya bastın. İki kere bas.
Kilitledin mi?
Kilitledim. Anahtarı nerede?
Sen de.
Bende değildi ki. Anahtarlıklarda. Arkadaşlar iki bin sekiz model Ducato. Minibüs ruhsatlıydı. Bayram Usta bunu komple soydu. A'dan Z'ye, altından üstüne kadar her şeyini yaptı, bitirdi, tertemiz. dört yüz litre su tankından, temiz su tankından iki tane ayrı ayrı kirli su tankına kadar. Dört lastiği sıfır, diskleri, balataları sıfır, baskı balatası sıfır. Motorda üfleme, yağ yakma kesinlikle olmadığı için sadece yağ bakımları yapıldı. Başka hiçbir şeye dokunulmadı. Bütün boyası sıfır. Şöyle yine göstereyim. Önce şuraya bir göstereyim kanka da. Araba şey yapmasın diye içine seccade serdik ya. Ön koltuklarına kadar deri kaplandı. Bütün ince ayrıntılar elden geçirildi. Arabanın zaten torpidosu falan çok sağlam, düzgün bir şekilde. Taban zeminine kadar. Zaten buralar orijinal güzeldi. Ama arkaya geldik ki of. Burada bitiyoruz işte. İster dışarıda masanı aç ye, ister içeride aç masanı ye. Lepegeni tak ye, ye de ye yani. Bunda insanın iştahı açılıyor.
Şevki, Şevki telefonla konuşmaya başladı.
Alo. Aleykümselam.
İçeri giriyorum. Burası seyyar masa. Arkadaşlar mutfağımız burada. L P G'li araçlar gibi arabanın arkasında L P G tankı var, karavanlara uygun. L P G'si takılı. Buradan devreye sokuyorsun. L P G'ni açıyorsun. Tak diye şeyi açıyorsun. Aygazın tüpün yanıyor. Yemeğini, suyunu, çayını pişir. Burada otomatik kompres şeyi var. Hidroforu var. Suyu bir yerde basınçla topluyor. Sürekli çalışmayan. Bu arabada her şey birinci sınıf arkadaşlar. Böyle anlatmakla şöyle bitirme şansım yok. Bunun da videosunu YouTube'a yükleyeceğiz. Detaylı videosunu. Sunrooflar, üstüne çıkma yeri. Bu sunroof hem açılıyor hem her tarafa ayakları kalkabiliyor. Özel yalıtımlı duvarlar, pencereler. Her şey aklınıza ne geliyorsa. Televizyonu, televizyonu Android T V'ye bağlı. Oradan kamerayı açık bıraktık. Üzerinde iki tane büyük şey var. Nedir bunun aleti? Güneş paneli. Güneş panelinin de merkezi burası. Şu an on üç buçuk derece sıcağı görmüş. Her taraf enerji, elektrik patlaması var. Bütün raflar falan hepsi kilitli. Şu koltuk geriye dönüyor istediğiniz gibi çok kolay bir şekilde. Buradan bütün saatler, su, tank, o bu kirlisi eskisi şey yapıyor. Dediğim gibi detaylı videoyu YouTube'dan Çakır Auto yazarak izleyebilirsiniz. Bu dolap Uğur'un karavanlar için ürettiği özel bir dolap. Buraya uyan, şu aradaki boşluğu kapatmayan tam bir dolap. Yani öyle bira dolabı değil. Her şeyi kullanabiliyorsun. Banyomuz mükemmel ya. yüz yirmi kilo bile adam burada banyosunu yapabilir. Malzeme malzemeye gelip göreceksiniz. Kaliteye öyle karar vereceksiniz. Öyle yüz elli iki yüz liraya da karavanlar var. Adamlar suntadan karavan yapmışlar. Kızılağaç'tan. Bu araba birinci sınıf. Araba dedim, özür dilerim. Ev bu. Yatağına kadar. Şu yatağa bir uzanmak bile uzanamıyoruz dayak yeriz diye. Ya da vereceğiz parayı artık alacağız. Tavanlarda istediğiniz gibi altı çeşit renk var. Sizin ruh halinize göre arabanın içini rengarenk yapabiliyoruz. Arka kapılarda sineklik, pencereler, perdeler, her şeyi mevcut. Bunu hiçbir karavanda bulamazsınız. Dayanamamış, buraya cep telefonu yeri etmiş, saat yeri koymuş. Uyurken telefonunu buraya koy. Kapı üstü dolaplar, her şey mevcut. Şu altlarda saklama yerleri var. Arabanın bütün beyin takımı şu koltuğun altında, oradaki dolapta. Sigortalar, güç panelleri. Sadece neredeyse yedi sekiz bin liralık iki tane akü var orada. yüz elli watt Mutlu'nun iki aküsü var. Yaşam aküsü. Bunun altı yine saklama alanı. Şöyle bir içini göstereyim size yine. Ya arabada kontağın marşına, marşına basacaksınız. Kontağı montağı karıştırmayalım.
İstediğiniz yere süreceksiniz yakıtınız bitene kadar. Güneş enerjisiyle gitmiyor tabii. Güneş enerjisiyle sizi aydınlatıyor, ısıtıyor. Ha bu arada şeyi atladık. Öyle soğuk suyla duş almak yok. Soğuk suyla bulaşık yıkamak yok. Makinamızda bulaşık makinesi yok ama arabamızda kombi var. Kombi de arkadaki L P G'den kendini dolduruyor. Öyle eskisi gibi arabada mutfak tüpü taşımaya son. Yanaşıyorsunuz mazot alırken L P G şeyine, tık dolduruyorsunuz. Devam. Onu da arkadan göstereyim size. Az daha makinayı kırdık. Arabaya ayaklarımızdan basamıyoruz. Ha, burada arkadaşlar L P G dolum yeri burada. Buraya su hortumunu takıyorsun. Arkada aparatı var. Duş alıyorsun burada. Bunun içeride bir tane aleti var. Çeviriyorsun. Buradan temiz suyu dolduruyorsun. Yatakhane başka zaten. Buralar perdeli merdeli. Yine pencere buradan açılıp kapanıyor. Diğeri de aynı. Burada hidrofor var. Hidroforun şeyi burada. Burada L P G tankı var. Ha böyle bir bakalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ulan bilmeyin abi gerek var.
Arabaya ihtiyacınız varsa, eve ihtiyacınız varsa, başka şeylere ihtiyacınız varsa aramayın da. Yani bu tarz şeylerde size yardımcı oluyoruz. Verdiğimiz bütün arabaların da arkasındayız. Her zaman bekleriz. Arabamızı geri alır, takas ederiz. Parasını öder, tekrar geri alırız. Tabii ki kar payını ufaktan koymak şartıyla. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.
Köyün ağacı böyle.
Hoşça kalın. Şeyin ağası buymuş. Totoş'a bak. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın, görüşürüz.